Herkese selamlar. Grower'dan Barış ben. Bugün size dijital pazarlamanın pazarlamanın en değerli noktalarından biri olan hedef kitle ve personadan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Hedef kitle elbette ki isminden de anlaşılacağı gibi hedeflediğiniz kitleyi temsil ediyor. Hedef kitleyi belirlemek için kime satış yapacağınızı düşünmeniz gerekiyor. Bir aralık hedef kitle, yani on beş ile yirmi dört yaş arasında İstanbul'da yaşayan, basketbol oynayan Galatasaraylı biri birer hedef kitle. Aslında kocaman bir kümeden bahsediyoruz. Hedef kitlenizi bu küme etrafında çeşitlendirebilirsiniz. Birincil hedef kitle, ikincil hedef kitle diyebilirsiniz. Doğrudan hedef kitle diyebilirsiniz, dolaylı hedef kitle diyebilirsiniz. Birden fazla hedef kitle oluşturabilir ve bunları önceliklendirebilirsiniz. Hedef kitleyi oluştururken elbette ki kitlenize kim, nerede, neler yapıyor sorularını sorabilirsiniz. Örneğin bir lokasyon belirlemek bir hedef kitle olabilir. Bu lokasyonda yaşayanlar, bu yaş aralığında yaşayanlar, bu ilgi alanına sahip olanlar, iki çocuklar, beş çocuk anneleri, biraz sosyoekonomik durumu iyi olanlar, biraz daha kötü olanlar, bu kültüre yatkın olanlar, diğer kültüre yatkın olanlar. Hedef kitlenizi ne kadar iyi bir şekilde hedeflerseniz dijital pazarlama reklamlarında da o kadar başarılı olursunuz. Eğer çok geniş bir hedef kitleye hitap ediyorsanız, ben yaşayan herkese hitap ediyorum, nefes alan herkese hitap ediyorum, burada yaşayan herkes benim için hedef kitle diyorsanız burada yanlış yapmış olursunuz. Çünkü harcayacağınız sınırsız bir para yok. Hedef kitlenizi belirlerken bir yanda da personayı belirlemeniz gerekiyor. Persona hedef kitlenin bir kişiye indirgenmiş hali. Yani hedef kitle on beş yirmi dört yaş arasında Üsküdar'da yaşayan, basketbol oynayanlarken persona yirmi yaşında basketbol oynayan Ahmet'i temsil eder. Ahmet nerelere gider, hangi marketlere gider, hangi filmleri izler, kimleri takip eder Instagram'da, neler yapmayı sever, hobileri nelerdir, nerede okur, nerelerde para harcar, kimlerle arkadaşlık eder. Eğer bunları iyi bir şekilde düşünürseniz aslında hedef kitlenizi de çok daha iyi bir şekilde anlamlandırabilirsiniz. Yani hem hedef kitle hem de personayı belirlerseniz, yani o hedef kitlenin bir kişiye indirmiş hali olan personayı belirlerseniz çok daha iyi bir şekilde planlayabilirsiniz. Örneğin Instagram'a reklam çıkacaksınız. Acaba Ahmet burada ne sever? Acaba hedef kitlem bu reklama nasıl tepki verir? Acaba kimleri takip eder, kimlerle, hangi influencerlarla işbirliği yapmalıyım? Nerelerde gezer, nerelere reklam vermeliyim? Instagram'da mı daha çok takılır, LinkedIn'de mi, YouTube'da mı bir şeyler izler? YouTube'da bir şey izlediğinde hangi videoyu izler? Bunları sürekli düşünmelisiniz. Hedef kitleniz, personanız nerelerde, nasıl davranır, hangi reklamlara nasıl tepki verir, hangi slogan onu mutlu eder, nasıl görseller görmek ister, sizin ürününüzü nasıl satın alır, hemen satın alır mı yoksa ben bir hafta düşüneyim sonra satın alırım mı der. O müşteri yolculuğunuzu, hedef kitlenizin nasıl reklamları sevdiğini, nasıl reklamlar istediğini düşünmelisiniz. İşte hedef kitle ve persona tam olarak bu işe yarar. Tam burada Grower olarak gerçekleştirdiğimiz harika bir teknoloji var.
Persona ve hedef kitleyi sizi inceleyerek, rakiplerinizi, sektörünüzü, sizin verilerinizi inceleyerek ve sizin verdiğiniz cevaplara göre oluşturan bir zeka geliştirdik. Panelimizdeki ilgili alanda personanızın özelliklerini, yaşını, lokasyonunu, ilgi alanlarını, neleri sevdiğini, neleri sevebileceğini, hangi sloganlara tepki vereceğini otomatik olarak oluşturabiliyoruz. Algoritmamız sürekli inceleyerek hedef kitlenizi, personanızı güncelliyor ve size yardımcı olmaya çalışıyor. Siz de eğer şimdi Grover'a katılırsanız hedef kitle ve personanızı otomatik olarak oluşturmuş oluyorsunuz. Hedef kitle ve persona ile birlikte müşteri yolculuğunun da son derece değerli olduğunu unutmamanız gerekiyor. Müşteri yolculuğunu biraz tarifleyelim. Müşteri yolculuğu, örneğin bir kişi ürününüzü gördüğünde, örneğin bir gelinlik gördüğünü varsayalım. Gelinliği alacak kişi gelinliği gördüğünde ilk etapta karar vermez. Öncelikle araştırmalar yapar. Belki internette gelinlikleri araştırır. Önce model seçer, değil mi? Modellerle alakalı araştırmalar yapar. Sonrasında fiyatı bulur. Fiyatlarla alakalı araştırmalar yapar. Ve en son karar verdiğinde gidip en yakın gelinlikçide o modeli o fiyatta bulup satın alır. Yani siz müşteriye öncelikle model gösterebilirsiniz. Modelde karar vermesini sağlayabilirsiniz. Sonra fiyat araştırmasında fiyatınızla ön plana çıkabilirsiniz. Sonrasında lokasyonunuzla ön plana çıkarak müşteri yolculuğunun her evresinde müşteriye dokunarak satışı gerçekleştirebilirsiniz. Yani müşteriniz sizin ürününüzü, hizmetinizi, işinizi satın alırken hangi aşamalardan geçiyor, nasıl kararlar veriyor, hemen mi, bir hafta sonra mı, bir ay sonra mı satın alıyor, satın aldıktan sonra neler yapıyor? Bunları eğer bir müşteri yolculuğu şeklinde çizerseniz hedef kitlenizi, personanızı çok daha iyi bir şekilde anlamlandırabilirsiniz. Hatta her müşteri yolculuğunun evresinde farklı persona tipleri, farklı hedef kitle tipleri de oluşturabilirsiniz. Bu oluşturduğunuz tiplemeler elbette ki reklamlarda avantaj haline gelecek sizin için. Yani kişiye özel, kişinin o problemini çözücü ibarelerde reklamlar verebileceksiniz. Örneğin bu gelinlik modelini mi arıyorsun? İşte sana harika bir model. Aradığın en uygun, aradığın en yakın lokasyondaki gelinlikçi gibi. İnsanların aradığı çözümlere reklam vermiş oluyorsunuz ve ürününüzü, firmanızı bu çözümlerde göstermiş oluyorsunuz. Bu da elbette ki insanların çok daha hızlı bir şekilde tepki vermesini sağlıyor. Kişiselleştirilmiş reklam, kişiye özgü olmak çok değerli ve siz de oraya doğru yaklaşıyorsunuz ve reklam performansınızı arttırıyorsunuz. O nedenle müşteri yolculuğu çizmek, hedef kitle, persona belirlemek, sizin reklam performansınızı, dönüşüm oranınızı, sitede kalma süresini, insanların sepete ekleme oranını elbette ki arttıracaktır ve dijital pazarlamada elinizi kuvvetlendirecektir. Şimdi gelin beraber hedef kitleyi iyi tanımlamış birkaç reklamı inceleyelim. Örneğin L'Oreal'in bu reklamında hedef kitlenin çok iyi bir şekilde tanımlandığını görebiliyoruz. Diyor ki reklamlar erkekler için, bu reklam erkekler için diyor ve kadınların esasında iş hayatında çok daha başarılı olduğuna dair birkaç istatistik veriyor, birkaç tane reklamı üzerinden. Ve esasında ne kadar çok erkekler için yazsa da kadınları motive eden bir reklam, yani kadınlara özel bir reklam.
Ve kadınların hedef kitlesini iyi bir şekilde tanımlamış. Beyaz yakalı demiş, iş hayatında olan kadınlar demiş ve iş hayatında olan kadınların problemi, çözümünü iyi anlamış, o personayı iyi dinlemiş, iyi gözlemlemiş ve böyle bir reklam ortaya koymuş. Yine IKEA'nın aslında problemi ve çözümü çok iyi bir şekilde verdiği bir reklamı görüyoruz. IKEA problemin kısıtlı alan olduğunu keşfetmiş ve insanların günümüzde kısıtlı, daha küçük evlerde yaşadığını keşfetmiş. Bu burada yaşadığı sorunlara değinmiş. Hem Converse ayakkabı var hem topuklu ayakkabı var. Bu soruna gönderme yapmış ve bu sorunu aslında böyle çözeceğini söylemiş. Hem sorun hem çözüm var hem de net bir şekilde hitap ediyor. Yani bizden biri, bize özgü bir reklammış gibi duruyor. IKEA'nın reklamı da gerçekten bunu iyi anlamış, anlamlandırmış bir reklam. Yine bu reklamda da hedef kitleye özgü bir tasarım görüyoruz. Kilolu insanlara hitap ediyor ve evet sen kiloluysan bizim fitness center'ımız var diyor. Hem hedef kitleyi gösteriyor hem hedef kitlenin ihtiyacı olan bir fitness center olduğunu söylemiş oluyor. Yine bu reklamda problemin ne olduğunu ve hedef kitlenin ne olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hedef kitle, evet reklamdaki kişi ve evet hedef kitle biraz sıkıntı çekiyor, biraz utanıyor, biraz sıkılıyor oradan ve çözüm hemen aşağıda duruyor. Yani hedef kitlenin yine iyi gözlemlenmiş bir hali. Eğer siz de ürününüzü çok daha iyi bir şekilde satmak, dönüşüm oranınızı arttırmak istiyorsanız elbette ki öncelikle problemi keşfetmeli ve probleme bir değer önerisi, probleme bir keşif, probleme bir çözüm yaratmalısınız. Hangi problemi çözüyorsunuz ve nasıl çözüyorsunuz? Çok hızlı mı yapıyorsunuz, çok lezzetli mi yapıyorsunuz? Çok güvenilir bir firma mısınız? İnsanlar sizi neden satın alıyorlar ve insanların hangi sıkıntısını çözüyorsunuz? Örneğin Grower dijital pazarlama alanında çok daha kolaylaştırıcı bir araç. Dijital pazarlama yaparken saatler harcayabiliyorsunuz, çok fazla zaman harcayabiliyorsunuz ama Grower sayesinde çok daha az zamanda çok daha fazla iş ve çok daha doğru şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz bunları. Ve Grower sizin dijital pazarlama yolculuğunuzda size yardımcı oluyor. Yani problem birincisi kaos olması, çok fazla bilgi eksikliğinin olması ve çok fazla operasyonel süreçten dolayı çok fazla zaman harcanması problem burada. Çözüm de Grower. Ve Grower sayesinde aslında çok daha kısa sürede çok daha doğru işleri yapabiliyorsunuz. Siz de eğer bu problemleri, bu çözümleri ortaya koyabilirseniz kendi işiniz için ve bunu hedef kitlenize yansıtabilir, doğru reklamlarla anlatabilirseniz dijital pazarlama reklamlarında, süreçlerinde çok daha başarılı olabilirsiniz. Elbette ki bunu yapmak için bolca müşterilerinizle konuşmalı, bolca müşterilerinizle iletişime geçmelisiniz. Bunları yaparsanız öğreneceksiniz, keşfedeceksiniz, yepyeni şeyler, yepyeni sloganlar, yepyeni belki ürünler, yepyeni hizmet modelleri ortaya çıkaracaksınız ve işinizi büyütebileceksiniz. Öğrenmeye devam etmeniz dileğiyle. Şimdilik görüşmek üzere.